Babatorik.
Avrupa Ligi'nde Beşiktaş 3. maçında Dynamo Kyiv ile karşılaşacak. Ya şimdi Avrupa Ligi'ndeki serüveni Beşiktaş'ın biraz daha farklı. Özellikle Süper Lig serüveninden daha farklı. Şunu söyleyebilirim. En azından oyuncuların motivasyonu ve konsantrasyonu yüksek oluyor bu maçlarda. Çünkü geçen sene de böyleydi bu. Süper Lig'de mesela Kayserispor maçı hakikaten Beşiktaşlı oyuncuların neredeyse ruhsuzca oynadıkları, neredeyse hiçbir şey yapmadan oynadıkları bir maçtı. Mücadele içerisinde önemli iki sakat da verdi Beşiktaş. Hem Rüştü hem de Toraman'ı kaybetti. Ya Toraman'ın kaybı yine defansta belki eksikliği hissedilmeyebilir ama Rüştü'nün özellikle performansı düşünüldüğünde bence eksikliği hissedilecektir. Çünkü Cenk henüz mesela Rüştü kadar bu kadar önemli ve kritik maçlar oynayabilecek ve bu maçlarda güven verecek seviyede değil bence. Hala büyük eksiklikleri var ki Kayseri maçında da oyuna girdikten sonraki kısımda da bayağı bir top sektirdi. Onun dışında şimdi Dynamo Kyiv Beşiktaş'a zaten ters geliyor. Geçen sene de zaten bunu yaşadık fazlasıyla. Şimdi bu seneki Beşiktaş hakikaten rakiplerini fazla ciddiye alan bir takım olmuş. Schuster döneminde rakiplerini hiç düşünmeden kendi topunu oynamaya çalışan bir takımdı ama şu anda özellikle Carvalho'nun tarzı böyle ve rakibin bütün oyuncularına neredeyse önlem alan bir teknik direktör. Yani Maccabi maçında dahil rakibin oyuncularına önlem alarak oynamıştı. Kayseri maçında da Amrabat'a karşı bir önlem olarak Toraman'ı oynattı ama önlem aksine Amrabat'ın iki asistiyle ve Toraman'ın da neredeyse yani oyun içerisinde hani küçük duruma düşecek kadar çok fazla çalım yemesine, oyundan düşmesine sebep oldu. Şimdi rakibi bu kadar çok ciddiye alıp düşünürken bir taraftan da kendi futbolunuzu bir geri planda bıraktığınızda hani bunun bir ortası olması gerekiyor, bir denge olması gerekiyor. Ne Schuster'in rakibi önemsemeyen takım Beşiktaş açısından iyi ne de Carvalho'nun aşırı önemsemesi. Şimdi Dynamo Kyiv maçında bakalım nasıl bir Beşiktaş sahaya çıkacak. Çünkü rakibi düşünerek oynadığınızda hani bir yere kadar ama kendi topunuzu oynamadığınız müddetçe kazanamazsınız. Rakibi düşünürsünüz ama gol yerseniz, oyunu kuracak adamlarınız yoksa ki Guti'nin ortalıkta olmadığını söyleyebilirim. Beşiktaş'ın 4-3-3 oynarken hücumda çok fazla etkinlik yaratamadığını, yaratıcı olamadığını söyleyebilirim. O yüzden benim bu maçla ilgili düşüncem ki Dynamo Kyiv ne kadar Shakhtar'ın gölgesinde kalsa da hem Ukrayna futbolu açısından hem Avrupa futbolu açısından her zaman Dynamo Kyiv Dynamo Kiev'dir. Ekolü olan bir takımdır. Gelenekleri olan bir takımdır ve o gelenekleri hala yaşattığını düşünüyorum. Zaten Kayseri maçında da iyi izlediğini ve Beşiktaş'la ilgili daha hani Beşiktaş'ın eksikleriyle ilgili iyi bir fikir sahibi olduğunu düşünüyorum Dynamo Kyiv teknik heyetinin de. Bu maç Beşiktaş açısından çok zor geçecek ama bu gruptan en azından beraberlikle dönmesi Beşiktaş açısından çok önemli olur. Ben yine de iddaa oynayacak insanlara yani taraf bahsinden uzak durmalarını ve az gollü seçeneğini denemelerini tavsiye ediyorum. Benim bu maçla ilgili iddaa yorumum maçın alt biteceği şeklinde.
Babatorik.